Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 500 liralık kart kazıyoruz. 2 tane altın gol, 2 tane milyonerler, bir tane mega altın. Bakalım bunlardan bir ikramiye bulup kar edebilecek miyiz? 4'e 7, 2'ye 7, 4'e 5, 3'e 8, 3'e 7, 3'e 4, 2'ye 6, 2'ye 5 ve 5'e 8. Herhalde kar edemeyeceğiz. 2'ye 6, 2'ye 5, 2'ye 7, 2'yi <laughs> geçemiyoruz ki. 5'e 6, 3'e 7. Aa, bir gol attık. 4'e 1, 3'e 5, 3'e 8. Evet, bir gol daha attık. 4'e 3. 100, 100, 200. Buradan 100. Buradan da 300. Evet, 400 lira çıktı. Evet, iyi. Bakalım bu diğer kalan kartlardan ikramiye bulabilecek miyiz? 7, 48, 10, 14, 28, 25, 16, 38, 3, 30, 37, 11, 46, 24, 27, 41, 32, 17. 30'lardan da hiç yok. 6, 45, 19. Evet, 44 yine çıktı ama yukarıda yok. 26, 18, 1, 4. 44'te ne varmış? 100 lira. Evet, bu kartımız da boş.
49, 37, 5, 10, 13, 27. 49 çıktı. 100 lira. En başta çıkıyor, ondan sonra çıkmıyor ya. 31, 46, 12, 29, 19, 6, 14, 7, 24. Evet diyorum ya. En başta bir tane 100 lira çıkıyor. 47, 39, 8, 32, 20, 36, 26, 9, 1, 45. Evet, buradan da 100 lira çıktı. Bakalım bunda ikramiye bulursak kar edeceğiz. 17, 10, 27, 12, 23 ve 21. Evet, uğursuz rakam 10 yukarıda çıktı. Bu kart boş. 28, 11, 15, 25, 6. 15 de yok, 25 de yok, 6 da yok. Evet. 9, 20, 18, 26, 19, 4, 14, 30, 13, 19, 19, 6, 6 2 tane koymuşlar. 3, 22, 7, 24, 16. Evet, ben dedim 10 uğursuz. Yukarıda çıkınca aşağıda çıkmıyor. Evet, bu da boş. Şimdi 5 tane kart kazıdık. Şu 3 tanesi boş. Şuradan 100 lira çıktı. 49'dan en baştan, sonradan da hiç çıkmadı ya. 400 de buradan çıktı. 500 lira. 500 liralık kart kazıdık arkadaşlar. Ne kâr ne zarar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.